Ay keşke minişlerle tanışabilsem. O kadar çok istiyorum ki minişlerle tanışmayı. Minişlerin biriyle tanışsam da ben de Minişler Alemi T V'nin kanalında yer alsam keşke. Hem bu kanalda yer aldığımda portatif evimi de alırım, tatil evimi. Orası benim evimmiş gibi olur. Ne kadar da güzel olur. Aa! Bir miniş. Merhaba. Hemen oturacağım. Merhaba, siz bir minişsiniz öyle değil mi? Evet, ben bir minişim. Ve siz kimsiniz sorabilir miyim lütfen? Ha, benim ismim Barbie. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de çok memnun oldum. Ee, ben sizin kanalınızda yer almak istiyorum. Minişler Alemi T V'nin kanalında. Tabii ki olabilir. Zaten Minişler Alemi T V'nin aklında da Barbie videoları çekmek vardı. Tamam, bana bu konuyla ilgili biraz bilgi söyler misiniz? Tabii ki söylerim. İlk olarak şunu söylemek istiyorum ki ilk Barbie'nin, yani sizin portatif lüks tatil evinizi almamız gerekiyor. İlk olarak onu alacağız ki e, sizin yaşayabileceğiniz, videolarımızı orada çekebileceğimiz bir ev olsun. Hmm, peki tamam, olur. Ben de öyle düşünüyordum zaten. İlk olarak bir evim olsun. Ondan sonra ne yaparsak yaparız. Gerisi nedir peki? Çeşitli konular hakkında videolar çekilecek. Hı hı. Ee, sık sık Barbie alınacak. O kadar da fazla alınmasın lütfen. Yani yani dolup taşarız yani. Hangi eve sığacağız? Eve kaç tane sığacağız yani? Yok yani o manada söylemiyorum. Yani e, sık sık Barbie alınacak işte. Yani yeni yeni Barbie'ler alınacak diyeyim aslında. Yeni yeni Barbie'lerle çeşitli ve farklı videolar çekilecek. Evet. Maceralı videolar olacak. Evet. Başka ne olacak derseniz aslında olacak pek bir şey yok. Ama sohbet edebiliriz belki. Vlog videoları da çekilecek bu arada. Vlog videolarında siz de yer alabilirsiniz. Ya çok fazla miniş videosu olduğu için Minişler Alemi T V aslında şöyle düşünüyor. Bir süre miniş videolarına ara verip Barbie videoları çekmek istiyor. Ondan sonra da bir miniş bir Barbie videosu ile kanalını e, yükseltmeye çalışıyor. Hmm, evet, birazcık da bizle alakalı video ge- lazım gerçekten. Peki arkadaşım olabileceği bir kanal, yani arkadaşım olabilecek Barbie'ler var mı? Olmaz mı? Bir sürü Barbie'ler var.
Pekala. Peki bu Barbie'ler ne? İsimleri siz Barbie hanımsınız, öyle değil mi? Evet, bir başı ben çekiyorum. Evet. Ee, ve şu ki Gamze Hanım var, Eda Hanım var, Esma Hanım var. Bir sürü Barbie var. Ama bunlarla ilk önce tanışmayacaksınız. Neden? İlk önce bir evinizde maceralarınız falan olsun yani Barbie Hanım. Karşılaştık Allah'tan yani. Aynen. Ben de yemek yemeye gidiyordum. Evde otur otur nereye kadar? Dışarıda gezecektim biraz da. Neyse artık sonra gezerim. Zaten sizi gördüm ya. Açlığım falan hepsi gitti. Öyle olur, öyle olur. Sizce de Barbie'nin kanalımızda oluşu olabilir mi? Bence olur. Ee, peki sizin bir fikriniz var mı? Mesela ne videoları çekebiliriz? İlk olarak arkadaşlarımızın istek videolarından başlayabiliriz. Aslında şöyle bir şey olsun bence. İlk olarak bazı kişiler istek video izlesin. Biz ilk Barbie'nin bir günü çekeriz işte. Ondan sonra da yani benim bir günümü çekeriz. Sabah rutinini çekeriz. Ondan sonra da istek videoları yavaş yavaş çekmeye başlayabiliriz. Bence de bu harika bir fikir. Peki başka ne yapabiliriz? O kadarını da bana sormayın lütfen. Ama ben çok şey söyledim. Çok konuştum yani. Ay şurada topu topuna beş dakika bile olmadı. dört dakikadır konuşuyoruz lütfen. dört dakikası da ben konuştum. üç dakikası konuştunuz. Aman canım beş dakika oluyor zaten. Her neyse devam edelim lütfen. Konumuza gelelim. Dünyanın en güzel Barbie'si benim. Bunu da söyleyelim. Lütfen kanalımıza giremezsiniz böyle yaparsanız. Neden ki? Oh. Hah buldum. Barbie'ler moda şirketi çekelim. Şaka yapıyorum bu arada. Tabii ki de herkesi çok severim. Ayrım yapmam. Barbie'ler moda şirketi alır mı? Bak bu harika bir fikir. Tabii ki de olur. Neden olmasın ki? Barbie'ler moda şirketi. Ha evet. Siz elbiseler, ayakkabılar, takma saçlar tasarlarsınız ve kombinlerinize isim verirsiniz. Değil mi? Evet ya, bence de böyle olsun. Ve Barbie'nin çeşitli videolarından da getiririz. Barbie ailesi falan. Ay evet, çok güzel olacak. Ee, merak ediyor musunuz portatif evin ne zaman alınacağını? Evet, çok merak ediyorum. Bir bilginiz varsa bana söylerseniz. Var var. Bir ay ya da bir ay, bir aya yakın bir zaman diliminde alınacak. Vallahi bu benim için iyi olacak. Peki alınana kadar nerede kalacağım? Sümeyra'nın odasında küçük bir ev var.
Küçük bir ev derken, yani küçük bir ev derken tahtadan bir ev var ve onun içerisinde de küçük bir yatak odası var. Ama küçük dediğim sen rahatlıkla orada yatabilirsin. Büyük bir yatak var orada. Yorganın, yastığın, her şeyin var. Geceleri orada uyuyabilirsin. Sabahları kalktığında da zaten kahvaltını edecek çok güzel bir sofran olacak. O da bir üst katında olur. Oturup da televizyon izleyeceğin bir odanda Poniler şehrine gitmelisin. Oradan televizyon ve koltuk aldığında yan odanı kurabilirsin. Ay anladım, süper olacak yani. E peki portatif evi alınca ne olacak? Portatif evi alınca e, orası oturma odan olur herhalde. Ya da mutfak seti de alırız belki senin için. Bir mutfak isteriz kargoyla ve oraya da mutfak koyarız. Ama portatif evin bir mutfağı yok mu? Mini bir mutfağı var. Yani sana yetecek kadar bir mutfak değil. Ama idare eder yani. Sen mutfak setini alana kadar idare edecek bir yatak. Anlıyorum. Ay bu neydi? Barbie'cim çok korkaksın. Bir şey patlattılar işte. Çatapat mıdır silah mıdır? Niye patlatıyorlar? Peki tamam, başka bir sorun varsa benim işim var. Gitmek zorundayım. Oo dur bakayım sen daha. Biz bir saat daha buradayız tatlım. Sokak ortasında böyle oturup bankta konuşacak mıyız yani? Ne sokak ortası? Şurada ne güzel deniz var işte. Deniz mi var? Ben hiçbir şey görmüyorum. Bildiğim sokak burası. Tamam Simlicim. Oo, sen benim ismimi nereden biliyorsun? Bilmenin mümkünatı yok çünkü. Minişler Alemi T V'nin videolarını çok seviyorum. Ve sen de o videolarda geri aldın değil mi? Eh. Ee, şey şöyle bir şey var ki Minişler Alemi T V'nin yeni minişi sayılabilirim. Yeni minişleri var. Aldı ama ondan bir önce ben alındım. Ondan dolayı yeni miniş sayılabilirim. Hmm, anladım yani. Evet. Neyse. Soracak sorun var mı? Ne dedim ya, daha sor, soracağım çok soru var. Çok soru var da beni niye düşürüyorsun arkadaşım? Tamam canım, Allah Allah. Niye böylesin? Elbisem toz oldu. Ya elbisem toz oldu. Burası çok kirli. Sildirir misin şurayı tatlı minişçik? Çok kirliymiş burası. Ay lütfen Barbie. Ne sildirmesi Allah aşkına. Ya çok kirli burası. Çok kirli. Hemen sildirin.
Ay Barbie oturur musun? Ben böyle bir yere oturamam canım. Kusura bakma ama gitmem lazım. Nereye gidiyorsun? Eğlenmeye, partiye gidiyorum. Bugün arkadaşımın bir doğum günü partisi var da oraya gideceğim. Tamam Simcim, sonra görüşürüz herhalde. Evet evet. Ha, bir şey daha soracağım. Barbie videoları çekmeye ne zaman başlanacak? Bu da son bilgi olsun. Portatif evi alır almaz başlanacak. Yahoo! Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu küçük bir duyuru videosuydu. Hoşçakalın. Ben de oturayım bari. Partiye gelmek ister misin? Hmm. Tabii ki.